Ruhsallık üçe ayrılır. İd, ego ve superego. İşte id dediğimiz şey cinsellik ve saldırganlıktır. Hepimizde var bu. İd en zeminde, en ilkel. Sonra biz onu egoyla şu anki düzleme çekeriz. Günümüz yaşantısına, savunma mekanizmaları, ilişki kurma şekilleri, şu an ne olduğuyla. Herkes idini baskı, bastırır. Her sinirlendiğimize gidip bir tane çakmıyoruz yani, değil mi? Tutuyoruz kendimizi. <laughs> Yasal olarak da <laughs> başımıza bir şey gelir diye de, o da bana vurur diye. Süper ego da bir tık daha yukarısı. Şöyle bir göz düşünün, el alem benim hakkımda acaba ne düşünüyor? Yani dışarıdan nasıl algılandığımla ilgili. Bu böyle giderek artan e, arkadaşlarım, müdürlerim, din, devlet, her türlü kurallar, kanunlar, yasaklar, uymam gerekenler, mükemmel olmalıyım, çok çalışmalıyım, çok başarılı olmalıyım, en zayıf ben olmalıyım. E, bütün filtrelerimle Instagram'da en güzel e, pozu ben vermeliyim. <laughs> vermeliyim. Değil mi? Farkında olmadan hepimizin giderek katılaşan süper egoları var.